Stres, sadece zihinsel değil, bedensel hastalıkların da arkasındaki en büyük tetikleyicilerden biri. bir. Beyin, sürekli alarmda. Stres anında beynin savaş ya da kaç sistemi yani amigdala devreye girer. Adrenalin ve kortizol gibi hormonlar salınır. Kısa vadede bu normaldir. Ama uzun süre stresli kalırsan, uyku bozukluğu, anksiyete yani kaygı, depresyon başlayabilir. iki. Kalp, yük altına girer. Stres, kalp atışını hızlandırır ve tansiyonu yükseltir. Uzun vadede bu durum, yüksek tansiyon, kalp krizi, ritim bozuklukları riskini artırır. üç. Bağışıklık sistemi zayıflar. Sürekli yüksek kortizol, bağışıklık sistemini baskılar. Sonuç, daha sık hasta olursun, enfeksiyonlara açık hale gelirsin. İyileşme süreci uzar. dört. Sindirim sistemi hassaslaşır. Stresli anlarda mide asidi artar. Mide yanması, ülser, irritable bağırsak sendromu gibi sorunlar tetiklenebilir. beş. Cilt, kaslar ve diğerleri. Stres cildini de etkiler. Sivilce, egzama artar. Kaslar sürekli gergin kalır. Boyun, sırt ağrısı oluşur. Ağız kuruluğu, baş ağrısı, saç dökülmesi gibi belirtiler başlar. Özetle uzun süreli stres, vücutta iltihap, bozulmuş bağışıklık ve kronik hastalık riski oluşturur. Peki stresi azaltmak için sen neler yapıyorsun? Yorumlarda fikrini paylaş. Sevgi ve sağlıkla kal.